Değerli izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Medyum Kağan. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu iki bin yirmi ikide yaşanması muhtemel olan doğal afetler ve depremlerle ilgili bir öngörü videosu olacak bu. Videoya geçmeden önce kısaca bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Facebook ve Messenger kullanmıyorum. Beni Twitter, Instagram ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. YouTube kanalımdan da güncel kehanetlerimle ilgili videolara ulaşabilirsiniz. Facebook ve Messenger kullanmıyorum. Facebook ve Messenger'da adım açılmış sahte hesaplara itibar etmeyin. Şimdi iki bin yirmi iki doğal afetler açısından bütün bilinenleri ters düz eden bir dönem olacak iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında dünyanın bir tarafı buz tutarken, e, bazı ülkelerde böyle bir metreye yakın, elli santime yakın buz kütleleri oluşurken bazı yerler sıcaktan kavrulacak. Örneğin iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında kırk sekiz, elli hatta elli iki dereceye varan hava sıcaklıkları ölçülebilir. Yani iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yazları özellikle çok ciddi anlamda sıcak bir dönem olacak. kırk sekiz, elli hatta elli iki derecelere varan sıcaklıklar görebiliriz iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında. Ayrıca, e, Mersin, Antalya, Muğla ve oradan Çanakkale, İstanbul kıyılarını, Marmara kıyı-, kıyılarını, Ege kıyılarını, Akdeniz kıyılarını ciddi anlamda etkileyecek. Özellikle Antalya, Finike, Kemer, Kumluca ve Mersin civarlarını, kıyılarını çok ciddi anlamda etkileyecek, buralara ciddi anlamda zararlar verecek sel, fırtına, hortumlar yaşanabilir. Özellikle Kemer, Kumluca, Finike, Antalya ve, e, Mersin civarlarında ve Muğla civarlarında kıyı kesimlerine çok ciddi zararlar verecek hortumlar, fırtınalar meydana gelebilir iki bin yirmi iki yılı içerisinde. Çünkü iki bin yirmi ikide hani böyle bir gün bir bakacağız kış gibi, e, ze-, zemheri soğuk gibi, bir gün bir bakacağız çok sıcak, böyle dengesiz bir, e, iklim, e, ortada olacak iki bin yirmi iki yılı içerisinde. iki bin yirmi ikide, e, Nisan ve Mayıs ayları, e, ve Ekim ile Kasım ayları depremler açısından tehlikeli dönemler. Nisan, e, ayının tamamı Mayıs'ın sonlarına doğru o süreç depremler açısından oldukça tehlikeli bir süreç.
Ekim'in de iki bin yirmi iki yılının Ekim ayı, özellikle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı öncesi ve sonrası Kasım'ın ortalarına doğru, Kasım'ın yirmilerine doğru olan süreçlerde Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Marmara ve Ege fay hatlarında ciddi depremler meydana gelebilir. Özellikle Çanakkale açıklarında altı şiddetinde, hatta altı nokta dört, altı nokta sekiz büyüklüğünde depremler meydana gelebilir. Çanakkale açıklarında, Ege açıklarında iki bin yirmi ikide bu özellikle Ekim, yirmi dokuz Ekim öncesi ve sonrası Kasım'ın ortalarına doğru olan süreç tehlikeli bir süreç bu depremler açısından. Mayıs ve e, Nisan ayları da yine depremler açısından tehlikeli olan başka bir dönem. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu fay hatlarında olacak depremlerse Türkiye-İran sınırında beş nokta iki, beş nokta altı, beş nokta sekiz büyüklüğünde depremler olabilir. Bunlar e, kısa bir dönem sonra gerçekleşecek depremler. Nisan-Mayıs aylarında Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu fay hatları üzerinde özellikle Van, Elazığ, Erzurum civarında depremler meydana gelebilir. Bu depremler dört virgül dört, dört virgül sekiz, beş, beş virgül iki büyüklüğünde depremler olabilir. Marmara açıklarında da dört virgül sekiz, beş virgül iki, beş virgül sekiz depremler söz konusu yine bu bahsettiğim tarihlerde. Özellikle Kütahya'nın Simav ilçesinde e, yine orta şiddette korkutucu bir deprem bekliyorum ben iki bin yirmi iki yılı içerisinde. Ee, Isparta'da yine dört civarında, dört sekiz civarında, Antalya Döşemealtı ve Denizli'de yine dört virgül sekiz beş büyüklüğünde, e, hatta Denizli'nin Acıpayam ilçesinde beş virgül sekiz altı büyüklüğünde bir deprem meydana gelebilir. E, bu depremlerin haricinde diğer böyle orta şiddetli depremler e, olacak ama bana göre Türkiye'de olması muhtemelen şiddetli deprem e, Ege'de, Ege açıklarında, e, Türkiye-İran sınırında ve Marmara açıklarında yaşanacak depremler olacak. E, Allah tabii ki her türlü doğal afetten bizleri korusun. Fakat ekolojik dengeyi bozduğumuz bir gerçektir. Dünyayı ve e, iklimleri ne hale getirdiğimizi, yani dünyayı ne hale getirdiğimizi hepiniz görüyor ve biliyorsunuz. Ayrıca iki bin yirmi iki yılı içerisinde E, kutuplarda, e, kuzeyde çok ciddi buz kütlelerinin kırılması, çok ciddi böyle çok büyük, e, ölçekte buz kütlelerinin kırılması, bu buz kütlelerinin kırılmasından sonra su taşkınlarının yaşanması, su seviyesinin yükselmesi, bu durumun da Hazreti Nuh'un yaşadığı o Nuh tufanı dönemini akıllara getirmesi gibi bir süreç yaşanabilir. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları arasında buzullarda da tehlike çanları çalacak. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte olabilecek doğal afetleri ele aldığımız bir video oldu. Unutmadan söylemekte yarar görüyorum. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları arasında az önce de dediğim gibi dünyanın bir tarafı kavrulurken kırk beş, kırk sekiz, elli hatta elli iki derece sıcaklıkları görürken bir diğer tarafı böyle buz tutacak, buz kütleleri oluşacak dünyanın bir, bir diğer tarafında. Özellikle kum fırtına, fırtınalarına dikkat. Çok büyük kum fırtınaları meydana gelebilir. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları arasında böyle yerde oluşacak çok büyük yarılmalar, akarsu yataklarının, göl yataklarının kuruması gibi, suların azalması gibi bir takım doğal süreçler yaşanabilir. Ayrıca iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte ceviz büyüklüğünde, cevizden daha büyük dolular yağdığını göreceğiz. Çok ciddi böyle dolu yağışları söz konusu olacak. Yine iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte, hatta bu, e, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte iki üç kez yaşanacak olan bu ceviz büyüklüğünde ve cevizden daha büyük yağacak doluların, e, dışarıdaki araçları pert etmesi bile söz konusu olabilir. Böyle ciddi bir dolu tufanı, bir dolu yağışı söz konusu olacak iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte. E, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. E, bir sonraki videomuzun konusu dünya gündemi olacak. Dünyada neler olabilir iki bin yirmi ikide onu ele alacağız. E, tekrar teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Facebook ve Messenger kullanmıyorum. Facebook ve Messenger'da adım açılmış hiçbir hesaba itibar etmeyin. Beni Instagram, Twitter ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.